Ali, Pınar'ı kurtarmak için geri mi dönecek? Videoya başlamadan önce söylediğimiz her şeyin doğru çıkması adına, emeklerimizin karşılığı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Arka Sokaklar'ın yayınlanan son fragmanı izleyen herkesi inanılmaz şekilde heyecanlandırdı ve bizim de söylediğimiz her şeyin doğru çıktığını görmüş olduk. Bugün sizlerle iki video paylaşacağız ve ikisi de fragmanın analizi ve gelecek bölümlerin tahmini hakkında olacak. Öncelikle, Caner'i ilk gördüğümüz günden beri söylediğimiz üzere, Caner kötü birisi çıktı ve dayısı, Pınar ve çocuklarına zarar vermek istiyor. İlyas, yirmi yıl önce ölen çocuğunun suçlusu olarak Rıza Baba'yı görüyor ve bunun için yirmi sene intikam için beklemiş. Bu durumda İlyas'ın, iki sene önce şehit olan oğlunun da yalan bir bilgi olduğunu anlamış olduk. Rıza Baba, İlyas'ın çocuğuna zarar verdiği için, İlyas da ona aynı acıyı yaşatmak isteyerek, Caner'i kullandı ve Pınar'ı kandırarak zarar vermek için çiftliğe kadar getirdi. Kalan üç bölümde İlyas, bir şekilde Pınar'a ve çocuklarına zarar vermek isteyecek ve elbette birileri onları kurtaracak. Peki Pınar'ı kim kurtaracak? Değerli arkadaşlar, bizler de dahil olmak üzere tabii ki de hepiniz bu kurtaran kişinin Ali olmasını istiyorsunuz fakat bu düşük bir ihtimal. Aslında, YouTube'da Ali'nin ölmemiş olabileceği ve diziye gizli görev senaryosu ile geri dönebileceği fikrini ilk söyleyen kanal olarak, dizinin sezon finalinde Ali gelse ve Pınar'ı kurtarsa tabii ki biz de çok mutlu oluruz. Fakat Ali'nin diziye bu sezon dahil olması çok zor gözüküyor. Fakat bu yaşanan gelişmelerden sonra, seneye Ali karakterinin geri dönebileceği fikri bizleri çok umutlandırdı. Bugün yayınlayacağımız diğer videoda ise sizlere, Pınar'ın nasıl kurtulacağı hakkında fikirlerimizi söyleyeceğiz. Sizler de, Pınar'ı kurtaran kişinin Ali olmasını istiyorsanız ve yapımcıların sesimizi duyması için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.